Stratejik yönetim, işletmelerin günlük ya da olağan işlerini yönetmek değil, işletmelerin uzun vadede yaşamlarını mümkün kılacak, ona rekabet üstünlüğü sağlarken bunu da sürdürülebilir kılan ve ortalama üzerinde getiriler elde etmesini mümkün kılacak işlerin yönetimiyle ilgilidir. Modernist yaklaşım rekabet üstünlüğü olmayan, rakiplerin her gün üstünlük ve verimliliklerini arttırdığı bir ortamda verimliliklerini kaybeden işletmelerin yaşamlarını sürdüremeyeceğini savunur. İşletmelerin yaşam süresini belirleyen faktörler, işletmenin dış dünyaya uyum sağlama yeteneği, işletmenin yapısı, kimliği, organizasyonu, işletmenin merkezi denetim uygulamaları ve finansal planlama ve yönetimi olmak üzere dört başlıkta değerlendirilebilir. Bu noktada rekabet üstünlüğünün sağlanabilmesi işletmelerin değer yaratan stratejilerinin rakipler tarafından taklit edilemediği, uygulanamadığı hallerde mümkündür.